Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Kim abla?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ya Murat Kurum kim Allah aşkına? Sadece partiye oy veriyorlar. Kişiliğini de görüyoruz, karakterini, yaptıklarını da görüyoruz değil mi? Bir de İmamoğlu'nu da gördük. Çok şükür iyi ki gelmiş.
Murat Kurum mu?
Ah yok.
Ekrem İmamoğlu.
İkisi de değil.
Teşekkür ederim abi. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
Bismillah. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Kızlar Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Vallahi biz yabancı yok, ne söyleyeceğim.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum kim? Kim? Şehircilik Bakanıydı. Neler yaptı ülkeye?
Ormanlarımızı yaktı abi.
He doğru, doğru söylüyorsun.
Yazık günah değil mi abi? Yazık günah değil mi abi o ormanlarda birçok hayvan
Ya bu kadar zaman bu ülke ayakta duruyorsa yazıklar olsun bunlara oy verenlere. Yazıklar olsun.
Ablam Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki de Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Kızlar Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum sonuna kadar.
Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu gibi gözüküyor ama ilerleyen zamanlar ne işe yapar bakacağız.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Vallahi içimden geçeni söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu. Niye? Şimdi fırsat verilmedi bu arkadaşa, başkanımıza. beş sene bir çıraklık dönemi yaşadı. Biliyorsun devlet bankaları kredi çıkartmadı, farklı yerlerden almaya çalıştı. Önü kesildi, oldu bu oldu. Bak benim ailem Selimpaşa'da yaşıyor. Oranın kronik trafik sıkıntısı var. Nisan'da başlar, sezon bitene kadar, Ekim'e kadar neredeyse sürer. Silivri hattı. Şimdi oraya bir yol yapmış, bir alt geçit yapmış. Muazzam. Yani benim ailem normalde muhafazakar kesimdir. Yani bugüne kadar AK Parti'ye oy vermiş kesimdir. Ama benim babamın söylediği tek bir laf, oğlum bu adam burada yapılmayanı yaptı. Yapıyor da beş sene bir çıraklık dönemi yaşadı. Gelecek beş senede ustalık dönemi olacak bunun. Dedi, iş bitirdi. İşi bitirdi. Yani bizim evden beş tane oy çıkacak.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Efendim? İmamoğlu varken Murat Kurum ne olur ki yani?
Adı bile geçmez diyorsun.
Adı bile geçmez yani.
Teşekkür ederim abi. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Kim abla?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Neden? Ee, onun olmasını istiyorum da o yüzden.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekremoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden mi o? Dürüst adam.
Ee, başka ne diyeyim? Her işte bir hillesi yok.
Çalmıyor, çaldırmıyor diyorsun.
Göster, çalmıyor. Her şeyi göstermelik değil yani. Her şeyi dürüstünü yapıyor. Niye Kanal İstanbul lafını etmiyorlar? Sıkıyor değil mi? Ağzını almıyor. Ölse de çatlasa da yapacağım diyordu Kanal İstanbul, nah yapıyor.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Abi sorduğun soru mu? Tabii ki İmamoğlu ya.
Neden İmamoğlu?
Abi neden İmamoğlu olacak mı? Görmüyor musunuz abi? Yetti artık yani da. Yani başkanlık seçimini verdik tamam da İmamoğlu yani biraz zahmet İmamoğlu alsın yani.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Ee, Murat Kara, e, Kurum e, bir kere böyle e, ev çekilişi oldu. O çekilişte dedi ki bin iki yüz tane daireyi dedi hak sahiplerine vereceğim dedi. Geldi iki, iki yüz elli tane kura, kura çekti, ondan sonrasını bıraktı. Bana göre demek ki o adam olmaz yani.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Valla adama hiç bir yardım olmadı devletin. Buna rağmen eline geldiği kadar İstanbul'a bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Kararsızım ama Ekrem olabilir.
Ekrem İmamoğlu sonuna kadar.
Ne, neden İmamoğlu abi?
Abi görmüyor musun kayak adam abi ya. En azından milliyetçi ya. En azından Atatürkçü abici ya.
Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Aslında e, yani benim düşünce tarzıma yönelik olduğu için yani. E, hizmetlerinden de hoşlanıyorum. O yüzden Ekrem İmamoğlu diyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hı hı.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi?
Bakırköy'ü görmüyor musun? Ne yaptılar Bakırköy'e? Bir çivi çaktılar mı?
Ya meydanı yaptılar. Bak meydanı yapıyorlar.
Oo, çok güzel yapıyorlar ya. Yolları daraltıyorlar. İncirli Caddesi'ni gördün mü? Önceden çift...
Çevre düzenlemesi yapmışlar abi.
<laughs> Ne yapmışlar Allah aşkına ya?
Niye abi?
Ben Murat Kurum diyorum.
Teşekkür ederim çok. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abla?
<laughs> Onu seviyoruz.
Mesela abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Vallahi ben burada yaşamıyorum ama Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Bence Murat Kurum bu sefer abi. İki, iki bin on dokuzda ben pişman oldum.
Neden Kurum abi? Niye abi? Neden, neden pişman oldu?
Yolları görüyorsun abi.
Hangi yolları?
Yarın kırk beş dakikada eve gidemiyorum buradan otobüsle. İ T T otobüsle.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim abim. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Efendim?
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Murat Kurum, Murat Kurum.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Azmi Karamahmutoğlu.
Neden Azmi Karamahmutoğlu?
Yani bana göre daha idealist. Suriyelileri, mültecileri gönderecek. Kurtulacağız. Ve onun için oyumuzu ona vereceğiz. Ne, ne İmamoğlu ne Murat Kurum.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Neden? Çünkü dürüst adam, baş tacı, yaptığı her şeyde icraatıyla önemli. beş senede zaten bu memleket bir yere gelemez. yirmi senede kendileri ne yaptı? Doğru mu?
Nasıl düzelecek bu cennet vatan peki abi?
Çok güzel vatanımız var ama içinde yaşayanlar cahil, cahil, maalesef çok cahil.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim abla. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Ablam.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Valla çünkü çok çalışkan, dürüst, halkını seven, yardım eden.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Abla Ekrem, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
İç, işime öyle geliyor.
Nasıl geliyor işine, işine nasıl öyle geliyor abla?
Ya, İşini bilen birisi olsun yeter.
İşini biliyor mu Kurum?
Atıp tutup da hiç yerine getirmeyen neden olmasın.
Kurum işini biliyor mu peki?
Biliyor.
E TOKİ verecekti hani altı senede vermiyor TOKİ'leri.
Onları ben karışmam.
Sözünü tutmamış oluyor ama o zaman.
Ya benim bildiğim kadarı tut, tuttuğu şeyler var.
Senin bilmen değil abla, gerçek var. Bilip bilmen önemli değil. Gerçek var.
Gerçek olsun, gerçek olmasın. Ben
Ben yine de Kurum derim.
Evet.
Yine de Kurum.
Yine de teşekkür ederim size. Hadi.
Ben de teşekkür ederim abla. Efendim Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ee, Ekrem İmamoğlu tabii ki de, yani bunun söylemesine bir şey yok.
Neden Ekrem İmamoğlu desek?
Neden olmasına gerek yok yani, Ekrem İmamoğlu yani bir kulak arkamız kaldı yani, şimdi daha ne diyeyim, konuşmak istemiyorum, gerek yok.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekremoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu abi?
Dürüst adam. Her şeyle dört öteki verdiği vaatlerin hangisini yerine getirdi ki? Ona millet nasıl güvene?
Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
<laughs> Onu seçiyoruz.
Teşekkür. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İdeolojime daha yakın.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Başak Demirtaş.
Teşekkür ederim. Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abla sen?
Aynı.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Başak Demirtaş.
Yok.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Kurum.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Onunla birlikteyiz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Birlikte yürüyeceğiz. Teşekkür
Çok sağ olun. Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim abla.
Ekrem İmamoğlu abi. Kim? Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Abi İmamoğlu. Neden İmamoğlu diye soru sorulur mu ya bu devirde?
Biliyorum abla gerçi de.
Her şekilde İmamoğlu. Sonuna kadar. İnşallah alır.
Teşekkür ederim abla. Çok sağ ol. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu. Kuru bize göre değil.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Abi anlamam ben abi.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Abla Ekrem İmamoğlu.
Ben.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Kim?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen Neden İmamoğlu?
Tabii ki de. Neden İmamoğlu? Çünkü cumhuriyetçi. Çünkü
Cumhuriyetin değerlerine sahip, sahip çıkıyor mu?
Tabii ki de çıkıyor. Çıkmıyor mu sizce? Çıkıyor. Bence çıkıyor.
Allah onu başımızdan eksik etmesin. Çok seviyorum.
Aynen.
Etmesin.
Etmesin.
Çok seviyoruz onu.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Abi.
İmamoğlu. Ekrem, Ekrem.
Ekrem değil mi? Kim abla biraz söyle.
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu.
Teşekkür ederim. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Başak Demirtaş.
Eyvallah. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi?
Daha e, yapıcı buluyorum konuşmalarını.
Murat Kurum mu? Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
İmamoğlu. Onu çok seviyorum.
Teşekkür ederim abla.
Çok seviyorum ondan.
Sağ ol ablam. Sen Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu. Ekrem, Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Yani İmamoğlu galiba.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hı?
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu ve Murat Kurum'la ne işim var benim?